Şimdi ekrana bir görüntü getiriyoruz. Fenerbahçe Kerem Aktürkoğlu'na kavuşuyor artık. Sarı lacivertlerde bildiğiniz gibi özel uçakta gelişini sürdürürken fotoğraf da paylaşıldı. Kerem Aktürkoğlu'nun üzerinde Fenerbahçe forması, yanında Hakan Safi, Fenerbahçe yöneticisi ve bakalım bu transfer Fenerbahçe bir kez daha hayırlı uğurlu olsun. Bize neler gösterecek? Süre çok uzun sürdü. Gerek Benfica'nın işte Fenerbahçe ile eşleşmesi, gerek akabinde Benfica'nın Kerem'i seksen dördüncü dakikada oyuna aldığı maç, daha sonrasında Fenerbahçe'nin bir indirim talep ettiği yönünde iddialar gibi gibi süreci herkes hatırlıyor. Ama geldiğimiz noktada Kerem Aktürkoğlu artık Fenerbahçe formasını giydi. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi ilerleyen
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
dakikalarda Fenerbahçe'yi uzun uzun konuşacağımız için hani çok fazla Fenerbahçe sohbeti açmak istemiyordum bu bölümde, ta ki bu fotoğrafa kadar. Şimdi artık sıcak gelişme. Bu sıcak gelişmeyi de yorumlamakta fayda var. Cem Kerpiçler, çok uzun zaman programlarda konuştuk hadiseyi. O yüzden bu konuya seninle başlamaya hak görüyorum. Hocam affınıza sığınayım.
Estağfurullah.
Neler söylersin bu fotoğraf ve Kerem Aktürkoğlu Fenerbahçe birlikteliği için?
Fenerbahçe büyücüsüne kavuştu. Bu transferle alakalı tereddütler olduğu anda bile biz A Spor ekranlarında bu transferde hiçbir sorun olmadığını ben kendi adıma defalarca dile getirmiştim. Çünkü bu transferde Fenerbahçe'nin transfer yönetiminden çok ben Kerem Aktürkoğlu'nun dik duruşu nedeniyle bu cümleleri kurmuştum. Neyi kastediyorum? Kerem Aktürkoğlu diğer transfer ihtimallerinde gördüğümüz gibi Fenerbahçe'de eski futbolcuları arayıp acaba ben Fenerbahçe'ye gelsem tepki alır mıyım sorusunu hiç sormadı. Transfer ihtimali gündeme geldiği andan itibaren Kerem Aktürkoğlu kendi hikayesini de göz önüne alarak Fenerbahçe'ye gelmek için bence her şeyi yaptı. Sonuçta bu transfer bitti ama ben hep saha içi odaklı bakmak isterim oyuna, hikayeye. Burada da Kerem Aktürkoğlu Fenerbahçe'nin çok önemli bir ihtiyacını giderecek. Neyi kastediyorum? Ön tarafta Duran'ın gol yükünü alabilecek bir kanat forvet.
Hocam siz neler söylersiniz?
Kerem'le ilgili e, söylenecek, zaten Kerem çok iyi bir futbolcu. Fenerbahçe'ye de çok büyük katkı sağlar. Ben bir tek şey söyleyeceğim. Taraftarların, yani Galatasaray taraftarı, Fenerbahçe taraftarının biraz daha böyle anlayışlı, daha böyle yapıcı olmasını tavsiye ederim.
Şimdi Fenerbahçe bloğuna saat başında gireceğiz. Zira on birleri belli olacak iki takımın da, hem Gençler Birliği hem de Fenerbahçe'nin. on birler belli olunca zaten uzun uzun Fenerbahçe'yi konuşacağız. Affınıza sığınalım. Şimdi bir virgül koyalım. Trabzonspor'da konuşalım. Bordo Mavililerde de bir sıfırlık üç tane maç sonucu var ortada. bir sıfır olsun bizim olsun mantığıyla devam ediyor gibi ama riskli sonuçtur her zaman için. Gol yememek önemlidir ama tek golde riskli sonuçtur. Bunu bir kenara park edelim.